Kıymetli komşularım, beklenen güne adım adım yaklaşıyoruz. Başakşehir Hayvan Hastanesi ve Geçici Bakım Evi'nin açılışı için artık gün sayıyoruz. Sevimli dostlarımız bizler için çok önemli bir yere sahip. Efendimizin de buyurduğu gibi bütün canlılara merhamet edin ki merhamet bulasınız. Efendimizin sözünü örnek alıyor, Başakşehir Belediyesi olarak sevimli dostlarımıza yaşam alanları oluşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu düşünceyle dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde anlamlı bir projeyi hayata geçirdik. Kayabaşı mahallemizdeki beş bin üç yüz metrekarelik arazi üzerine sevimli dostlarımız için her ayrıntıyı düşündüğümüz harika bir merkez yapmaya başladık. Can dostlarımız yeni yuvasına kavuşsun diye büyük bir özveriyle çalıştık. Ve mutlu sona ulaştık. Merkezimizin içerisine kuduz müşahede padokları, alttan ısıtmalı bakım ve tedavi padokları, muayene, operasyon, anestezi ve görüntüleme odası, laboratuvar, kedi ve köpek üniteleri, kanatlı hayvanlarımız için özel alan, yağmur suyu toplama deposu ve daha fazlasını yaptık. Bu bize yetmez dedik, bir adım daha ileri gittik. Sevimli dostlarımızı sahipleneceğiniz, beslenme sistemlerini öğreneceğiniz, bakımlarından gelişimlerine kadar birçok faydalı bilgiye tek tıkla ulaşabileceğiniz harika bir web sitesi de hazırlıyoruz. Sitemizde ilçe genelinde bulunan beslenme odaklarımız hakkında geniş bilgiye sahip de olabileceksiniz. Tüm komşularıma bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen sevimli dostlarımızın beslenmelerini beslenme odaklarımızda yapalım. Özellikle havaların ısınmasıyla birlikte oluşabilecek kötü kokunun da önüne geçmiş olacağız. Beslenme odaklarımızın nerelerde olduğunu belediyemizin internet sitesi üzerinden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Sevimli dostlarımıza sıcak bir yuva olmaya devam edeceğiz. Bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.